Disiplin eksikliğinden ötürü yapman gereken işlerini sürekli erteliyor, bitirmen gereken projelere başlayamıyor ve bu yüzden başarısız olup kendini kötü mü hissediyorsun? Sorun değil. Hepimiz disiplin eksikliği yüzünden zaman zaman tökezliyoruz. Ancak hayatımızda büyük başarılar elde etmenin ve uzun vadeli hedeflerimize ulaşmanın sırrı disiplini anlamakta ve uygulamakta saklı. Bugün disiplini nasıl kazanabileceğinizi bu konuda başarılı olmuş insanlardan örneklerle ve uygulayabileceğiniz stratejilerle açıklayacağım. Daha fazlası için abone olduysan başlayalım. Disiplin nedir? Kısaca, istediğiniz şey için gerekli olanı yapma yeteneğidir, ne kadar zor olursa olsun. Disiplinli bir insan olmak, keyifli olanı değil, gerekli olanı seçmek demektir. Günlük hayatınızda disiplinli olmak, hayal ettiğiniz hayatı kurmanızda en büyük yardımcınızdır. Ünlü sporcu Michael Jordan, işler zorlaştığında bırakmamak, disiplinin gerçek ölçüsüdür demiştir. Başarılı insanlar hayatlarının büyük bir kısmını disipline adar. Çünkü disiplin yetenekten bile daha güçlüdür. Disiplini anladığımıza göre nasıl daha disiplinli olabileceğimize bakalım. Bir net hedefler belirlemek. Disiplinli bir yaşamın temeli net hedefler belirlemekle başlar. Uçsuz bucaksız bir ormanda nereye gittiğinizi bilmeden yürüdüğünüzü hayal edin. Muhtemelen kaybolursunuz. Hedefleriniz net değilse zamanınızı ve enerjinizi boşa harcayabilirsiniz. Öyleyse ne yapmak gerekiyor? Hedeflerinizi spesifik, ölçülebilir, ulaşılabilir, gerçekçi, zaman sınırlı prensibine göre belirlemek en doğrusudur. Örneğin, kitap okuyacağım yerine haftada 2 kitap okuyacağım demek çok daha etkili olur. Net hedefler motivasyonunuzu korumanıza yardımcı olur ve sizi harekete geçirir. 2. Rutinler oluşturmak. Hedeflerinizi belirledikten sonra onları destekleyecek güçlü rutinler oluşturmalısınız. Rutinler, beyin gücünüzü ve iradenizi korumanın en iyi yollarından biridir. Sabahları işe başlamadan önce her zaman aynı saatte uyanmak veya günün belirli bir saatini okumaya ayırmak zihinsel enerjinizi artırabilir. Bu, zorlu görevleri bile daha kolay hale getirebilir. Her gün 10 dakika bile olsa egzersiz yaparak veya her gece yatmadan önce ertesi günün planını hazırlayarak başlayabilirsiniz.
3 küçük adımlarla başlamak. İnsanların çoğu büyük hedefler koyduktan sonra harekete geçemiyor çünkü hedefler gözlerinde büyüyor. Büyük adımlar atmak istiyorsanız ilk olarak küçük adımlarla başlamalısınız. Her yeni alışkanlığı kazanmak zaman alır, bu yüzden hedefinizi basit ve ulaşılabilir hale getirin. Örneğin maraton koşmak istiyorsanız her gün sadece 5 dakika yürümekle başlayabilirsiniz. Bu küçük adımlar zamanla büyük bir etkiye dönüşür. Küçük başarılar size motivasyon ve güven verir, böylece daha fazlasını yapmak için güç bulursunuz. 4 Disiplin ve motivasyon farkı. Motivasyon harikadır, değil mi? Ama her zaman yanımızda olmayabilir. Canımızın istemediği anlarda harekete geçmek çok zor olabilir. İşte tam da bu noktada disiplin devreye girer. Disiplin, irade gücüdür ve alışkanlık haline getirilmelidir. Motivasyon bir alevse, disiplin ateşi sürdürür. Motivasyon eksik olduğunda bile alışkanlık haline getirdiğiniz disiplin sizi yolda tutacaktır. Yani her gün kendinize şunu sormalısınız: bugün ne yapmalıyım ki gelecekteki ben bana teşekkür etsin? 5. Kendi kendine hesap verebilme. Disiplin kazanmak için en önemli adımlardan biri de kendi kendine hesap verebilme yeteneğini geliştirmektir. Haftalık veya aylık olarak hedeflerinizi değerlendirin. Ne başardınız, neyi başaramadınız? Bu tür bir öz değerlendirme, eksik yönlerinizi fark etmenize yardımcı olur. Bir hedefe ulaştığınızda kendinizi ödüllendirin. Ancak başarısız olduğunuzda da kendinize nazik olun ve neyi daha iyi yapabileceğinizi düşünün. Kendi başarınızı görmek size motivasyon kaynağı olacaktır. Unutmayın, disiplin sihirli bir şekilde bir gecede kazanılacak bir şey değildir. Ama küçük adımlarla, doğru alışkanlıklarla ve iradeyle herkes daha disiplinli olabilir. Siz de hayatınızda pozitif bir değişim yaratmak istiyorsanız bugün başlayın. Küçük bir adım bile ileride büyük bir fark yaratabilir. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Birlikte daha disiplinli ve başarılı bir yaşamın kapılarını aralayabiliriz.